Arkadaşlar. İnanmıyorsanız bakın arkadaşlar, kendi hesabım görüyorsunuz. Yeni çıkardım arkadaşlar Lou'yu. Brawl Pass'imizi açtık arkadaşlar. Bugün kutu açılımı olacak. Hemen Bellboy Mike'ımızı da alalım arkadaşlar. Harika bir video. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan Bellboy Mike'da başlayalım. İşte bu. Mega kutu dedik. Hocam ver bir. 5 dedi. Hiçbir şey vermedi. Hemen şuradan 100 altınımız. Büyük kutu. Hop. 75 hiçbir şey vermedi. Fiyat zaten. Ben şuradan tekrar şunu aldım. Özet paketi. Hemen şunu Edgar'a vereceğim arkadaşlar. Tamam dedim. Büyük kutu. Hop 50 yazdı, hiçbir şey vermedi. 100. Tamamdır. Hemen 6 yazdı arkadaşlar. Karakter mi? Evet aksesuar akort cihazı çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen şöyle bakalım ne kadar kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Hemen şöyle şunu da alalım. 54 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Hemen şunu Edgar'a vereceğim. Hatta Lou'ya mı versem? Lou'ya verelim şunu. Tekrar bir büyük kutu. 71 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. 200 yeni rozet. Hemen şuradan bir büyük kutu. 50 yazdı. Hiçbir şey vermedi. Ve rozet verdi arkadaşlar. Büyük kutu, mega kutu hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Yani şuradan son kutu olarak büyük kutu açtık. Bundan da hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Görüyorsunuz Lou'yu aldık arkadaşlar. Lou'muz var artık. Hemen şuradan yeni diyor. Lou hayırlı uğurlu olsun. Ben şöyle basıyorum arkadaşlar. Lou'muzu da 4 seviyeye kadar yükselttik. Bir tek hesap yok. Tek hesaplaşma atalım arkadaşlar biz sizlerle birlikte. Görüyorsunuz arkadaşlar. Videoma like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizler için Brawl Pass aldım arkadaşlar. Ama kendi biriktirdiğim taşlardan. Şöyle zaten bunlar bot arkadaşlar. Bota da yenilmeyiz diye düşünüyorum. Evet, yenilmedik bota. Ben şunu bir alalım. Gel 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 gel. Tamam, döndü artık. Öl ya. Ah, ölüyordum arkadaşlar. Az daha ölüyordum. Ama zaten arkadaşlar hemen şuradan bir winimizi de almak istiyorum. Hemen şöyle. Lou'muz da var artık. Bir yere gitme, gel. Ya abi yemedi. Öldüm. Değil mi? Ölmedim lan. Oha. Gel buraya. Gel buraya. Sen ne yapıyorsun orada?
Abi öldüm ama. Çok da sıkıntı değil zaten. Evet arkadaşlar, ikinci olduk ama yine de winimizi aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Lou'muz var arkadaşlar. Lou. Görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Brawl Pass açtık. Artık yeni görevlerinizde bekliyorum. Bunu da söyleyeyim, görüyorsunuz. Bayağı bir kutu olacak arkadaşlar. Hemen şuradan görevlerimizi de yapacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.